Doğalgaz yardımı desteği Aralık ayında başlaması öngörülüyor, tahmin ediyoruz. Aile destek paketi yardım alanlar, engelli aile, evde bakım gibi diğer sosyal yardım alanlar doğalgaz yardımını da otomatik olarak mı alacaklar? Hayır, doğalgaz yardımına e-devletlerine girerek oradan başvuru yapacaklar. Hak kazanırlarsa e, alacaklar. Doğalgaz yardımı yılda e, iki kez e, veriliyor. Bunu unutmayın. E, akabinde, akabinde odun yardımı, kömür yardımı almak isteyenler sosyal yardımlaşma vakıflarına da e, giderek e, başvuruda bulunabilirler. Kömür yardımları şimdiye kadar dağıtılmaya başlandı. Lakin aile yardımı e, adı altında odun yardımı, yani kömürü tutaştırmak için odun yardımı başvurusu sosyal yardımlaşma vakıflarına başvuruda bulunabilir. Doğalgaz yardımları e, bulunduğunuz il ya da ilçe ikamet sınırları içerisinde olması lazım. E, ve binanızda sadece faturanın sizin üzerinize değil, ev sahibinizin üzerine de olabilir. Lakin e, sizin sadece o ikamet e, adresinde ikamet ediyor olmanız e, yeterli. Doğalgaz faturanızla birlikte P T T'ye gittiğinizde doğalgaz ödemelerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz.